Yine bakın 22 onda 4 ile de 4,48 sadeleşirse 0,2 gelir. Buradan ne gelecektir? 8 bölü 32 yani 1 bölü 4 gelecektir. Buradan da P değerim aslında 10 bölü 8 ATM gelir başlangıçta. Peki şimdi ikinci durum için benim ne yapmam gerekiyor? İkinci durum için sonuçta sabit sıcaklıkta dediği için T sabit olduğu için sabit olduğu durumda P1 bölü N1 eşittir P2 bölü N2'yi uygulamam gerekiyor. Son durumda ne kadar oksijen uzaklaştırılmalıdır diyor. Yani başlangıçta benim 1 bölü 4 yani 0,25 mol elimde maddem var. Ve bunun yaptığı basınç 10 bölü 8 ATM. 0,25'i de 1 bölü 4 diye yazalım eşittir. Son durumda 1 ATM olmasını istiyor bu basıncın ve mol sayımı bilmiyorum. Kaptan belli bir miktar ne? Oksijen gazı uzaklaştıracağım. Hemen işlem yaptığımda N2 buradan kaç gelir? 0,2 mol geliyor galiba. Aynen 0,2 mol geldi. Peki başlangıçtaki miktarım ne kadardı? 0,25 moldü. Son durumdaki 1 ATM yapan basıncımı yapan madde miktarım 0,2 mol. Aradaki farkı alırsam uzaklaştırılan miktarı bulmuş olurum. O da 0,05 mol yapar. Peki kaç